Ayşenur Arslan, yanımdakini mi yazmalı, Hamas'ı mı? Bu köşenin amacı, tarihe minik notlar bırakmak. Günün köpüğünü almak. Ama bu memlekette öyle kolay olmuyor. Hangi notu nasıl bırakacağın? Ne yazacağın? Mesela günlerdir uçaktaki gazeteciler ve soruları, sıcak gündemin önüne geçti. Sonra bir baktık, Erdoğan'ın eski basın müşaviri Akif Beki, kendi dönemini savunurken gündem içinde gündem oluverdi. Benim dönemimde böyle bir uygulama kesinlikle olmadı. O dönemde önden soru almak, onları eleyip sonra sırayla sordurmak akıldan hayalden geçecek bir şey değildi. Yaptığımız hazırlık yalnızca gündem başlıkları düzeyinde kalırdı. Ama önden soru almak başka bir şey. Bu dört dörtlük rezalet. Attila İlhan'ın deyimiyle Kemal'i rezalet. Herkes o dönemi biliyor elbette. Gazetecilere akreditasyon uygulamasıyla bugünlere kapının açıldığını da, gazete ve televizyonların nasıl arandığını da tekrarlamayacağım. Ama adım geçtiği için Medyaradar yazarı Varol Ersoy'dan bir alıntı yapmak ihtiyacı hissettim. Senin bugünkülerden hiçbir farkın yoktu. Hatta medyanın çökertilmesi operasyonu senin döneminde başlatıldı. Bırak başbakanın sözcülüğünü ya da danışmanlığını yaptığın günleri, daha sonra iktidar itelemesiyle sızdığın Ayşenur Aslan'ın medya mahallesinde yaptıkların, savundukların arşivlerde. Onu bunu hedef göstererek, A K P karşıtlarına hakaretler ederek kanaldan ayrılmasına neden oldun. Yıllar sonra o süreci düşünüyorum da. Varol Ersoy hem haklı hem de yanlış. Neden mi? Sanıyorum, ben Akif Beki yüzünden atılmadım. Atılayım diye önce Mehmet Ali Birand tarafından Kanal D'den C N N Türk'e sürüldüm. Orada daha ilk haftalarda, arka kapı imalarıyla zorlandım. Zaman zaman Hande Fırat'ın, benim için, beyefendi çok sinirlenmiş, raporlarına maruz kaldım. Hatta, Erdoğan'ın bir canlı yayın için, o program kalkmadan C N N Türk'e çıkmam, dediğini duydum. Önce tabii ki ciddiye almadım. Daha sonra buna dair şu minvalde bir yazı yazdım, ben sıradan bir televizyoncuyum. O ise başbakan. Doğrusu onun yerinde olsam beni bu kadar ciddiye almazdım. Oysa, ciddiye almış. Canlı yayın için zor ikna etmişler. C N N Türk yönetimi de çareyi, yanıma birini vermekte, bulmuş. Ama, Aydın Doğan'ın vedalaşırken söylediklerine göre, yanımdaki, beni Nagehan Alçı gibi bastıramadığı için, kovulmuşum. Programda yaşadıklarımız, Varol Ersoy'un yazdığı gibi herkesin malumu. Program dışında ise, yayına yarım saat kala geldiği için kayda değecek bir şey yoktu. Cumhuriyet'in bir röportajında, tek başladınız, iki kişi devam ediyorsunuz. Bu sizin talebiniz miydi? Sorusuna, benim talebim değildi. Yönetim öyle uygun gördü, diye verdiğim yanıta kadar. Yanımdaki, küsmüş. Ne yani ben zorla mı yanına oturtuldum, diye sinir yapmış. Özür dilemezsem programa çıkmayacakmış. O olmazsa da medya mahallesi olmazmış. Bütün bunları şu son sahne için yazdım galiba. Gidişatı anladığım için odamı çoktan toplamıştım.
En son çantamı alıp çıktım. O da ne? Asansörde, yanımdaki ve genel yayın müdürü de var. Birlikte kahkahada atarak ne dediler biliyor musunuz? Senden sonra Akif Beki ile medya mahallesi yapacağız. Sinirlenmedim bile, öyle mi? Yapın da göreyim. Tabii olmadı. Olmadığı gibi, geçmiş unutulmadı. Birkaç gündür herkes çekmecesinden anılarını çıkartıp paylaşıyor. Ahmet Hakan yine başrolde. Bugün esip savurmuş, o dönem kurumsal ilişkilerin ötesinde tam bir medya müfettişi haline gelmişti Akif Beki. Tehditler savuruyordu sağa sola. Bir keresinde bana dolaylı yoldan mesaj göndermişti, ona aman dileteceğim, diye tehdit etmişti resmen. Şu anda İletişim Başkanlığı, kimsenin eline soru tutuşturmuyor. İsteyen istediği soruyu sorabiliyor. Sadece sorulmak istenen sorular önceden isteniyor. Gazetecilerin eline soru tutuşturmaya cüret etmiş, bunun dışına çıkana da bağırıp çağırarak had bildirmeye kalkmış Akif Beki, bugün çıkmış, benim dönemimde böyle bir şey olamazdı, falan diye atıp tutuyor. İnsanda azıcık da olsa utanma, sıkılma olmaz mı? Olmayabilirmiş demek ki, evet, olmayabiliyor. Bu satırları yazan Ahmet Hakan mesela. Doğan grubundan kovulduğumda suçu bana atmıştı. Mobbing uyguladığımı yazmıştı. Tanışıklığımız vardı elbette. Aradım, öyle anlattılar, dedi. Beni niye aramadın, diye sordum. Hadi bırak tanışıklığı, böyle bir meselede iki tarafın da söz hakkı yok mudur? Yanıt mı? Kem ve küm. Yazayım mı yazmayayım mı diye düşündükten sonra. Üstelik ne kadar da uzun uzadıya yazmışım. Ne yapalım? Bu da medyanın tarihine bir not. Peki Hamas meselesi ne diyeceksiniz? Trump-Netanyahu görüşmesinde ciddi mesafe alınmış gibi görünüyor. Gibi sözcüğüne vurgu yapmamın nedeni şu, Gazze ve genel olarak Filistin planında Hamas kilit durumda. Eğer silah bırakmazsa, eğer yönetimde yer almamayı kabul etmezse, plan işe yaramayacak. Dün gece gelen ilk cevap endişeleri doğruluyor. Hamas'ın üst düzey yetkilisi Muhammed Mardavi'nin açıklaması şöyle, basın toplantısında savaşı sona erdirme planıyla ilgili söylenenler İsrail'in bakış açısına yakın, Netanyahu'nun savaşı sürdürmek için ısrar ettiği şeylere yakın, gerçi Mardavi, plan henüz elimize geçmedi, diye açık kapı bıraktı sanki. Ama o cephede de çetin müzakereler olacağı kesin. Sonunda yollar barışa çıkar mı? Arap Birliği bunu sağlayabilecek mi, göreceğiz. Dahası Erdoğan ağız değiştirerek kilidin açılmasına yardımcı olacak mı, onu da göreceğiz. Hatırlayacaksınız, A B D'de Fox News yayınında Hamas'ı terör örgütü olarak görüp görmediği sorusuna yanıt verirken, Hamas'ı terör örgütü olarak görmüyorum, bir direniş örgütü olarak görüyorum, ifadesini kullandı. Bu sözlerin üzerinden sadece bir hafta geçti. Ama kendi adıma, Erdoğan'ın günlük değişimlerine alışık bir gazeteci olarak, haftaya yüz vermem.
Hele bölgede yeniden, bu kez İran için fırtına alarmı verilmişken. Son haber şöyle, İsrail basını, Birleşmiş Milletler'in İran'a nükleer yaptırımları yeniden devreye sokmasının ardından İsrail'in yeni saldırılar düzenlemeye hazırlandığını öne sürdü. Her iki ülkede savaşa hazırlanıyormuş gibi. Sadece savaş mı? İran Menfaat Konseyi üyesi ve eski Devrim Muhafızları Komutanı Tümgeneral Muhsin Rızai, devlet televizyonuna yaptığı açıklamada İsrail'in İran ile savaş çıkarmak istediğini öne sürerek, Siyonistler bir kez daha İran'a karşı şanslarını denemek istiyor, dedi. T V yayınına askeri üniforma ile katılan Rızai'nin bu sözlerinde yeni ve şaşılacak bir şey yok. Ne var ki ardından söyledikleri alarm zilleri çaldırıyor, ancak yakında İsrail içinde bunu imkansız kılacak olaylar yaşanacak. Bunlardan şimdi bahsetmek uygun değil. Neler yaşanacak? Rızai neyi ima etti? Bilmemiz mümkün değil. Tahmin etmenin de zamanı değil. Bir tek şunu söyleyebiliriz, yakında çok şeyler göreceğiz.